Herkese merhabalar. Sunumlu Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, ev yapımı, doğal, çok lezzetli, görsel açısından herkesi mest edecek muhteşem bir kek tarifiyle geldim. Yumuşacık, pamuk gibi süngerimsi bir yapıya sahip muhteşem bir kek tarifi için buyurun yapımına geçelim. İlk olarak karıştırma kabımın içerisine 3 tane yumurta ekliyorum. Çırpıcıyla köpük köpük açık sarı rengi olasıya kadar çok iyi bir şekilde çırpıyorum. Böyle bir en az 5 dakika çırpalım. Çırptıktan sonra 1,5 su bardağı toz şeker ekliyorum. Toz şekeri ekledikten sonra yine aynı şekilde en az 5 dakika çok iyi bir şekilde çırpalım. Böyle şekerler böyle eriyesiye kadar. Çırptıktan sonra 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ ekleyerek burada biraz karıştırıyorum. Bu aşamada artık çırpmaya gerek yok. Şöyle malzemelerin iç içe geçmesi yeterli olacaktır. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra. Ardından 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, son olarak ise 3 su bardağı un ekliyorum. Unumuzu eleyerek kararlı bir şekilde ekleyelim. Şimdi kabartma tozu ve vanilyayı bir karıştırıyorum. Daha sonra unumuzu eleyerek ilave edeceğiz. Toplam 3 su bardağı un ekliyorum. Ben bu kasemin içerisine toplam 3 su bardağı un eklemiştim. Su bardak ölçüm 200 milim su bardağı, klasik 200 milim su bardağı arkadaşlar. Daha sonra gördüğünüz gibi unumuzu elerek ilave ediyoruz. Daha sonra çırpıcıyla ufak dokunuşlarla yavaş yavaş çırparak karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi kek harcımız hazır. Kıvamı, akışkanlığı aynı bu şekilde olacak.
Şöyle bir tart kalıbı kullanacağım. Siz istediğinizi arzu ederek kullanabilirsiniz. Tart kalıbımın içerisine biraz sıvı yağ ekledim. Siz bu aşamada isterseniz margarinle de yağlayabilirsiniz. Ben sıvı yağ kullanmayı tercih ediyorum. Yağlamış olduğum kek kalıbımın içerisini hiçbir yerde kuru yer kalmayacak şekilde fırçayla her yeri yağlıyorum ki kuru kalmasın ve kekimiz piştikten sonra yapışmaması için. Yağlamış olduğum kek kalıbımın içerisine hazırlamış olduğum kek harcını ekliyorum. Çok az miktarda ekleyeceğim, böyle taban kısmına gelecek şekilde. Daha sonra ufak dokunuşlar yapacağız. Şöyle süzgümün içerisine mutlaka kakao ekleyince kalın katman oluşsun. Yani çok fazla kakao ekleyin, ince bir katman oluşmasın. Kakao eledikten sonra kek harcıma tekrar ilave ediyorum. Bu arada böyle az bir miktarda kek harcını ekledim. Tekrar yarısını ayırdım. Şimdi ikinci kat olarak tekrar kakao eleyeceğim. Yine aynı şekilde hiçbir yerde beyazlık kalmayacak şekilde kakaoyu eleyerek ilave ediyorum. Mutlaka ama mutlaka kakaomuzu böyle bol eleyelim. Bol olsun arkadaşlar, az az olmasın. Şimdi kalan kek harcımı elemiş olduğum kakaonun üzerine ekliyorum. Bu aşamada kahverengili kalmaması için böyle her yere girecek şekilde koydum. Kek harcımız hazır. Şimdi 3 kez tezgaha vuruyorum. Üzeri düz olması için. Daha sonra pişirmek için fırına gönderiyorum. Önceden ısınmış alt üst ayarda 180 derecede kekimizi pişirelim. Kekimiz pişti. İlk sıcaklığı gittikten sonra çıkartıyorum. Kekimiz pişerken mutlaka ama mutlaka 20 dakika kapağını açmayalım. Yoksa kekimiz oturur. Daha sonra kürdan testiyle kontrol ederek pişip pişmediğini anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yumuşacık sünger gibi pişti. Çok lezzetli görünüyor ve çok güzel oldu. Hazır keklerden hiçbir farkı yok. Hem doğal hem lezzetli hem de sunum açısından muhteşem bir kek oldu. Şöyle bıçakla ufak dokunuşlarla yavaş yavaş dilimliyorum. Gördüğünüz gibi yumuşaklığını siz de görüyordursunuz. Pamuk gibi yumuşacık oldu.
Şöyle bir dilimini çıkartarak hem size görüntüsünü hem yumuşaklığını hem iç dokusunu göstermek istiyorum. Şöyle tekrar bir dilimini daha dilimleyerek kesiyorum. Daha sonra doku testine geçeceğiz. Şöyle görüntüsüne bakabilir misiniz? Çok muhteşem oldu. Hem sunum açısından hem görsel açısından hem lezzet açısından hem yumuşaklık açısından dört dörtlük bir kek oldu. Şimdi şöyle yumuşaklığını da göstermek istiyorum. Sünger yapıyoruz. Yine bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.